Evet, iyi akşamlar herkese. Ben bu akşam bu dağ yapılışını size göstereceğim. Hep beraber yapacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu dağın aynısını yapacağım şimdi. Siz de aşama aşama bakıp aynısını yapabilirsiniz. Şöyle. Haydi başlayalım öyleyse. İğnemi alıyorum. 40 tane zülüf yaptım. 40 tane zülüfün bitiminde bir pipirik yapıyorum. Ve buraya kadar 19 tane zülüf yapacağım. 3 4 5 6 7. Bu namaz başörtüsü. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ve 19. 19 tane zülüf yaptık ve burada bir pipirik yapıp dönüş yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi 19 tane bir zülüfümüz oldu. Şimdi dönüşlerimiz, her dönüşümüze bir pipirik, böyle 18, 17, 1'e inene kadar yapacağız. Bundan sonra saymamıza gerek yok. Zaten kendiliğinden eksilecek.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ben size böyle bugün dağını yapacağım. Yanlarındaki pipiriklerini de yapacağım şöyle. İğne oyası bilmeyen kalmasın. Aslında yani çok zevkli bir iş. Ben her şeyi biliyorum. Dantel, punch işi, kanaviçe falan ama iğne oyasını çok seviyorum. Çok sevdiğim için bilmiyorum, bana daha zevkli geliyor. Ben Arnavut geliniyim. İlk zülüfünü kayınvalidemden öğrendim. Sonrasında sizin gibi izleyiciler, hani kanalı olanlar, onların kanallarını izlerken böyle örneklerimi çıkardım, öğrendim. Siz de bu şekilde bilmeyenler bu şekilde çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz, yapabilirsiniz. Bunun ortasına gelen çiçeği de yarın size çekip videosunu atacağım. İzlersiniz. Böyle böyle yapıp birleğene kadar devam edeceğiz. Bu arada tekrar söylüyorum, söyledim mi bilmiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve bana yorum yazmayı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bakın, görüyorsunuz biraz böyle şeylik oluyor. Bunlar böyle daha oluştukça düzeliyor. Düzelecek. Şöyle. Bu örneğin benim, yani şöyle söyleyeyim, 20 tane yapmışımdır herhalde. Çok beğenildi. Ve bu rengi özellikle çok beğendiler. Pudra rengi. Çok yaptım bunlardan. O yüzden bu örnekle dağın yapılışını size göstermek istedim bu renkte.
İpim bitmeye başladı. Şimdi sonuna gelip sonlarda bitirmeye çalışıyorum. Ortalarda çünkü ip gözüküyor ve güzel, hoş bir görüntü olmuyor. Tamam Erva, onu bir şey yok. Evet. Böyle yapa yapa gidiyoruz. Yine pipiriğimize geldik. Dağlarımız azaldı. Şöyle. Böyle yapıyoruz. Böyle yanlara geldik tekrar. Pipiriğimizi yapıyoruz. Umarım net anlaşılır olmuşumdur. Yine ipim azalmaya başladı. Kenar daha gideriz. Yine pipiriğimizi yapalım böyle. Şöyle göstereyim. Bakın dağımız ne kadar düzeldi. Yaptıkça düzeliyor. Şöyle. Yine kenarda bitireceğim ipimi, kopma işini. Şöyle. Evet. Şimdi koparabiliriz. Şöyle.
Evet. Geldik. Şöyle tekrar ekimizi yapıyoruz. Böyle. Şöyle hem göstereyim size. Çok güzel iğne oyaları yapacağız beraber. Bilmeyenler varsa öğrenecek. Bilenler varsa yeni örnekler öğrenecek. Birbirimize destek olalım. Böyle hemen yanda yine bir piriğimizi yapıyoruz. Böyle dağımızı oluşturuyoruz. Çok az kaldı. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son 4. Yanda piriğini yapıyoruz. Evet. Şöyle.
Evet, 2 pipirik ve son 1. Evet, şöyle bir dağımız oldu. Bunu hemen keselim. Bu sonradan çakmakla da yakabilirsiniz. Temizleyebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Dağımız böyle bir dağ oldu. Çok keyifli bir video çekimiydi benim için. Şöyle ters çevireyim hatta. Şimdi bu dağı kenarlarını yapacağız beraber. Şimdi bunu izleyin benimle birlikte. Teşekkür ederim.